Suda yüzen devasa şehirler. Şehir dememizin sebebi, içlerinde golf sahasından sinemaya kadar pek çok aktivite yapabileceğiniz eğlence mekanları, kütüphaneler vesaire bulunabilmektedir. İşte dünyanın en büyük on yolcu gemisi. on numara, Liberty of the Seas. on sekiz ayda inşa edilen bu on beş katlı gemi, üç bin altı yüz otuz dört yolcu barındırabilir ve bin üç yüz altmış mürettebat tarafından hizmet verebilmektedir. Bu geminin ağırlığı yüz elli beş bin sekiz yüz seksen dokuz ton, uzunluğu üç yüz otuz sekiz virgül doksan iki metre, genişliği ise elli altı virgül sıfır sekiz metredir. dokuz numara, Norwegian Escape. iki bin on beş yılında ilk seferini yapan bu devasa gemi, dört bin iki yüz altmış altı yolcu kapasitesine sahip ve bin yedi yüz otuz üç mürettebat ile hizmet verebilmektedir. yüz altmış beş bin yüz elli yedi ton ağırlığında olan bu geminin uzunluğu üç yüz yirmi beş virgül dokuz metre, genişliği ise kırk altı virgül beş metredir. Bu yüzen şehir ise saatte kırk bir kilometre hızla gidebiliyor. sekiz numara, Norwegian Joy. Bu gemi iki bin on yedi yılında ilk seferini yaptı. üç bin sekiz yüz seksen üç yolcu kapasitesine sahip olan devasa geminin bin yedi yüz mürettebatı bulunuyor. yüz altmış yedi bin yedi yüz yirmi beş ton ağırlığında olup uzunluğu üç yüz otuz üç virgül kırk altı metre, genişliği ise kırk bir virgül dört metredir. Bu gemi saatte kırk altı kilometre hızla gidebiliyor. yedi numara, Ovation of the Seas. iki bin on altı yılında ilk seferini yapan bu devasa gemi dört bin dokuz yüz beş yolcu kapasitesine sahip ve bin beş yüz mürettebat ile hizmet verebilmektedir. yüz altmış sekiz bin altı yüz altmış altı ton ağırlığında olan bu devasa geminin uzunluğu üç yüz kırk sekiz metre, genişliği ise kırk sekiz virgül dokuz metredir, deniz üzerinde seyir hızı ise saatte kırk bir kilometredir. altı numara, The Anthem of the Seas. Bu devasa gemi iki bin on beş yılında ilk seferini yapmıştır, dört bin dokuz yüz beş yolcu kapasitesine sahip ve bin beş yüz mürettebat ile hizmet verebilmektedir. yüz altmış dokuz bin ton ağırlığında olan bu geminin uzunluğu üç yüz kırk yedi virgül sıfır altı metre, genişliği ise kırk dokuz virgül dört metredir. Bu geminin hızı saatte kırk bir kilometredir.
beş numara, Quantum of the Seas. Bu yolcu gemisinin de dört bin dokuz yüz beş yolcu, bin beş yüz mürettebat kapasitesi bulunmaktadır. yüz altmış sekiz bin ton ağırlığında olan bu gemi on altı güverteye sahip ve uzunluğu üç yüz kırk sekiz metre, genişliği ise elli dokuz metredir. Hızı ise saatte tam üç yüz elli kilometre. dört numara, M S C Meraviglia. İlk seferine iki bin on yedi yılında çıkan bu devasa gemi tam yüz yetmiş bir bin beş yüz doksan sekiz ton ağırlığındadır. Uzunluğu üç yüz on beş virgül seksen üç metre, genişliği ise kırk üç metredir. on beş güverteye sahip olan bu gemi dört bin beş yüz yolcu, bin beş yüz otuz altı mürettebat alabiliyor. Böylesine büyük yapının hızı ise saatte kırk iki kilometredir. Evet, şimdi ilk üçe doğru geliyoruz. Bu gemiler hakkında duyacağınız rakamlar insanı hayrete düşürüyor. üç numara, Oasis of the Seas. Saatte kırk yedi virgül dört kilometre hızla gidebilen bu devasa gemi, altı bin yedi yüz seksen yolcu alabiliyor ve iki bin iki yüz mürettebat ile hizmet veriyor. iki bin dokuz yılında ilk seferini yapan bu geminin ağırlığı iki yüz yirmi altı bin sekiz yüz otuz sekiz ton, uzunluğu üç yüz altmış bir virgül altı metre, genişliği altmış virgül beş metredir, güvertesi ise on sekiz adettir. iki numara, Harmony of the Seas. iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz altmış üç ton ağırlığındaki bu geminin uzunluğu, üç yüz altmış iki virgül on iki metre, genişliği kırk yedi virgül kırk iki metredir. Saatte kırk altı kilometre hızla gidebilen bu dev yolcu gemisi on sekiz güverteye sahiptir. Yolcu kapasitesi altı bin yedi yüz seksen, mürettebat kapasitesi ise iki bin üç yüz. Ve işte sıra dünyanın en büyük gemisinde. Symphony of the Seas. İlk seferini iki bin on sekiz yılında yapan bu dev gemi on sekiz güverteye sahiptir. Kapasitesine gelecek olursak, altı bin altı yüz seksen yolcu ve iki bin iki yüz mürettebat alabiliyor. iki yüz yirmi dokuz bin ton ağırlığında olan bu devasa geminin uzunluğu üç yüz altmış bir bin on bir metre, genişliği altmış altı metre, yüksekliği yetmiş iki virgül beş metredir. Mart iki bin on sekiz tarihinde dünyanın en büyük gemisi unvanını almıştır.